Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City Definitive Edition'a Malibu'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Seriyi izlemişsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz bu arada destek verdiğiniz için.
Evet arkadaşlar, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şimdi de kameralı çekelim dedik. Bayağı bir izlemişsiniz. elli bir saati topladık şu an.
Bu arada bu arada aynen bu arada arkadaşlar görüyorsunuz mikrofon.
Şu an elli bir saatimiz var. Yeni bir e, mikrofonumuz var. Dikkat et. Şey olmaz.
Şu an burada konuşuyoruz arkadaşlar sesimizle. Sen de konuş bakayım.
Dur onu video de tanıtırız.
Onu videoda tanıtacağız.
Umarım e, bir dokunma da ayarları bozulmuş.
Ha.
Neyse Malibu'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar Filip'in e, Fil'in Filip nereden çıktı?
Evet.
Fil'in ateş şeyini yap.
Yok, Filini Sultanı.
Ha, e, silahtaki şeylerini yapmıştık.
<laughs>
O bitti, onu biz kayıt dışı yaptık. Takılmaya başladı böyle.
Çok aşırı takılı.
Emir takma kafanı. Şöyle kalsın. Tamam.
Aşırı takılı arkadaşlar.
Evet. Ne oldu? Girdik mi?
Girdik şu anda. Bekle.
Allah Allah.
Bekleyin arkadaşlar.
Tamam. Şimdi arkadaşlar e, ufak ol hata oldu.
Ufak bir hata oldu arkadaşlar.
Biz yürüyeceğiz. Yürü. Yürüsene oğlum.
Yürüyorum da oyun ağırlaşıyor, görmüyor musun?
Heh tamam. Oradan niye gidiyorsun ya?
Kör. Buradan git, gitmek istedi canım. Oyun ağırlaşıyor. Ha.
Tamam. Şimdi diyaloğa geç, bir diyaloğu seyredelim.
Tamam.
Fazla konuşmayalım.
Bakalım arkadaşlar diyalogda bize ne tepki verecek.
Things are starting to come together nicely here.
What's the plan, Tommy?
Bizim bilgisayardan kaynaklanıyor.
Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ileride
Pasa, amigo?
The plan is you keep doing that like a moron.
yeni bilgisayar alacağız. Sürpriz olarak göstereceğiz, tanıtacağız değil mi?
E, sekiz gigabaytlık RAM bir oyunu zaten. Olması da normal.
Anyhow, we need a driver.
Escape'e bir dur biraz.
Tommy, I'll do it.
Dur.
I can drive.
Heh. Tamam.
You want Hillary, mister.
Güzeldi arkadaşlar.
Not some smart-talking law school chump.
Öyle de yapabilirsin. İlla durdurmana gerek yok.
Hillary's a real deal. You ain't never seen anyone drive so fast. I'll give him a call here.
Ne yapıyor bu geri zekalı ya?
Hillary arıyor.
Hey, Hill. It's Phil.
Araba yarışı.
How's it going?
Yaparsın ya videoda olsa
Yaparım
No, don't talk.
olacak.
We'll reminisce later.
arkadaşlar yani her boku yaparım ben. Hadi bakalım.
You want to do me a favor?
Tamam, bir olur, iki olur, on olur, sekiz olur, yirmi olur, iki yüz.
I got me a guy from up north.
Tommy'ye bak Tommy'ye.
No, no, I don't think he was in the service.
Karizmadırız be. Öz abimiz.
But he wants a driver for a bit of action. Okay, I understand.
Tommy'nin suratına bak Tommy.
What'd he say?
Ha.
Well, he'll do it, no problem. Well, there might be a little problem. See, he has abandonment issues. Seems he won't work for anyone who can't beat him.
İnşallah sesimiz geliyordur ha.
Something to do with his mama.
Geliyor tabii.
Anyway, he wants to race you first.
Arabaya.
Said he'd meet you outside.
Abandonment issues. Who is this freak? Why can't I meet someone normal for a change?
Arkada konuştu.
Heh, dur şimdi basma basma dur.
Şimdi bir dakika elini şöyle yani. O yarışı da
Basma.
You Tommy?
basmıyorum.
Oh, of course you're Tommy. I mean, why else would anyone want to speak to me?
Evet evet.
Evet evet sen de yarışacak koca götlü.
Okay, consider it this way.
Benimle konuşabilirsin diyor.
I'll drive for you if, and only if, you can drive properly.
Ha?
Leave me alone, and I'll never forgive you.
Beni yalnız bırak diyor. Ben diyor her zaman unutma.
Şimdi gör bakalım bebe. Burak oyunda.
Ulan bizim altındaki araba Burak oyundan kere.
Bak şimdi meşhur Burak oyunda demiştir ki bizim altımızda niye kötü araba var demiş.
Eyvah. Çarpacak bak sana. Dikkat et. Bak şimdi.
Let's go. Ay telif yiyeceğiz.
Bir şey olmaz ya ama. Niye bu böyle oldu?
Telif yiyeceğiz vallahi.
Neyse bir şey olmaz. Kapat.
Vallahi YouTube telif atarsa sıçıyoruz.
Dikkat et. Vallahi yandan tostlar sana.
Siktir git bakayım eşek. Heh geçtim. O kadarcık Asfalt sekiz oynuyor insanım ben lan. Selamun aleyküm.
Dikkat et.
Hadi Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu yarışı kazanacağız.
Ah bak bu yarışı alacağım ben. Poli
Polislere de dikkat et. Ben hiç süremem.
Sakın L A M Milyano yazmayın çünkü çok kötü.
Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Burak oyunda arkadaşlar kaç defa yenilmişti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burak oyunda biliyorsunuz değil mi?
Salak demeyelim ama normaldir yenilmesi çocuğun da.
Bilip bilmeden yanlış yapa yapaya doğru doğru gideriz arkadaşlar.
Kimseyi eleştirmeyin öyle arkadaşı. Aa bu salakmış o demeyin.
Siz diyorsunuz ki aa orospu çocuğu beceremediniz.
Neyse sen sür ben konuşayım. Aa yerler buz pisti oldu ha. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yeni bilgisayar aldığımız zaman inanın ee, iki K H D ile alacağız.
iki K H D.
Ama alacağımız bilgisayar on altı RAM. Ee, evet beş yüz on iki gigabayt ya da bir terabayt S S D olabilir.
R T X üç bin yetmiş.
Ee, Intel Core i yedi alacağız.
i yedi. En yüksek serisi. on ikinci nesil.
üç bin yetmiş. Evet on ikinci nesil.
R T X.
R T X alacağız. G T X değil ha. Yanlış duymadınız. R, R T X.
R, R T X de okunuyor.
Hani şimdi R T X dersek hala anlarlar diye ben dedim. Yani arkadaşlar e, şimdilik böyle bir idare edin. Çünkü bizim bilgisayarımız dört gigabayt bir RAM olduğu için, oyunda sekiz bir RAM olduğu için kasması normal.
Sonra sizlere yeni bir tane daha video gelecek sonra sizlere söyleyeyim.
Evet.
Bu
Yani şimdi olabilir arkadaşlar. Yani açılmasına, çalışmasına, oynanmasına şükredin. Çünkü neden diyeceksiniz? Bakın G T A San Andreas bundan daha beter oluyor e, Definitive'in. Çünkü biz G T A San Andreas'ın Definitive'ini bir e, kısa yoldan bir deneyelim dedik. Daha beter olmaya başladı. İnanın bu ondan daha güzel oynanıyor. Çünkü düzeliyor, arada bir takılıyor işte, düzeliyor falan filan vesaire.
düzeldi. Hele arkadaşlar G T A beşi hiç çekemeyiz arkadaşlar. Çünkü G T A beş çok bug'a giriyor arkadaşlar. Değil mi yollar?
E, ne yapalım?
Tedrex hatası oluyor arkadaşlar. Tedrex hataları var ya arkadaşlar. Bug'a giriyor. Yollar kayboluyor.
Yani YouTube YouTube'da işte denemişler ya dört gigabayt RAM'le işte çek çekilmiyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Ee, mesela Age of Empires'ın Definitive versiyonları e, kasmıyor. Hani onlar da sekiz istiyor. En düşük dört istediği için bunda en düşük dört falan istemiyor. O bebe geliyor mu bebe?
Bakalım o bebe gelmiyor.
O ölmüş artık, Allah rahmet.
Ölmüş arkadaşlar yani, Allah rahmet eylesin. Ne yani? Anne kızı büyük yaşında yani ne yani? Bize zamanımızda oluyordu yani.
Ama bakın ben mesela Age of Empires iki Definitive Edition videosu atmıştım. Ablaya çarptım. Eyvah, polis arabasına dikkat et.
Esselamun aleyküm.
Ona şey yapmıştık. Ee, yani izlemişsiniz.
Ne?
Ona da doksan dört izleni falan gelmiş. Ona da çok teşekkür ederiz hani falan şeye.
İşte.
Yani dediğim gibi Vice City'yi bitirelim çünkü Vice City'yi çok seviyoruz. İlk defa Definitive versiyonunu sizlerle birlikte bitireceğiz. Ama San Andreas'ın Definitive versiyonunu çekemeyiz. Çünkü çok kötü bir e, kastırma bir problemi yaşadığı için. Hadi, hadi koçum, hadi koçum, kazanırız, yaparız.
Lavuk nerede?
O gitmiş artık, ölmüş. Allah rahmet eylesin.
Tekte geçtim arkadaşlar. Alkışlayın. Tekte geçtim.
Congratulations, well done everybody.
Tekte, tekte geçtim. Ben yapamayacağım zannettim arkadaşlar. Tekte geçe, geçemeyeceğim zannettim.
Aa, kardeşim diye demiyorum yaptı, gel sarılacağım salak, vurmayacağım gel.
Ya dur dur. Dur.
Bak şimdi bana ne diyecek?
Şöyle ya.
Sana kaba davranacağım. Treat me bad.
Drive for you, but please treat me better.
Sıçtı bu çocuğu, siktir git.
Kaydet gitsin abi. Oo, üç bin dolar aldık la. İyisin tabii, hadi ayak olsun. yirmi iki bin dolar.
Tommy'nin ayaklarını sevelim ki iyi.
Ee, bu arada arkadaşlar yirmi iki bin dolarımız var. Shootings'e kaydet.
Shooting starts.
Dur, o kabul edecek şimdi bir saniye. Bekle dur. Oğlum hepsini yapma ya.
Kaydeder, bekle.
Empati şu slotta kalsın değil mi?
Shooting starts. Shooting starts. Evet.
Niye olmadı? Kayıtı durdur.
Bekle şimdi. Bekleyin.
Hı? Kız inşallah ses gitmez değil mi Emre?
Yok. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Evet ama araba yarışı güzeldi yani şimdi o e, zevkli falan oldu. Bu da bir şans meselesi.
Bence bence çok iyi gittik yani, sizlere söyleyeyim.
Heh. Evet. Bu arada daha sonra size yeni mikrofonumuzu tanıtacağız. Bak ayrı bir şey o da. Emir ekran görüntüsü alıyor mu acaba ya? Bir daha bir şey demiyor değil mi aynısını?
Yok.
İnşallah alıyordur. Bu niye böyle oldu lan?
Bu arada arkadaşlar tam bir uzaylılarla iletişim kuruluyor. Bekleyin.
Neyse. Gidemiyorum oğlum.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet. E, kaydımızı açtık. Şimdi
Eğlenmeye mi geldik? Oo, alo, eğlenmeye mi geldik lan? Şöyle biraz eğlenelim. Eğlenmeye mi geldik oğlum?
ya tamam git git göreve, takılma oluyor. Oğlum çek çık.
Görev yapacağız oğlum, çıkın lan.
Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden tekrar ediyoruz.
Baga girmiş orada kadınlar.
The job. İş diyor. Bakalım çok merak ettim.
Esselamun aleyküm.
As you can see, gentlemen, this
Banka soygunu. Dur dur. Ne yapıyorsun ya?
is going to be the easiest buck we ever made.
<laughs> Tommy, seriously, you gotta consider going into law.
Çok açma sesini. Kız kız.
<sighs> What the hell are you smoking, man?
Tamam dur basma.
This ain't no simple plan.
Biraz yanıp sönsün klavyeler.
Basit bir plan diyor. Dur dur.
Well, who needs a simple plan anyway?
Oha çok hızlı lan maşallah.
Take communism. Now that was a simple plan.
Dilini ısır.
Didn't do Russia any favors, huh?
Aftımı ısırdım.
Calm down, all right?
Maşallah diyorsun ya ondan dedim.
With a team like this, it's gonna be no problem.
Hadi. Hı.
We got Cam on safe.
Hı.
Phil, you and me will handle security. And Hillary will drive the getaway car.
Rahmetli Ray Allah rahmet eylesin.
Uh, aren't you forgetting somebody? Somebody who helped you
Ne güzel sesi varmış lan rahmet.
Çok seviyorduk onu.
Evet.
to no end in this town?
Filmlerini pek bilmiyorduk ama Sıkı Dostlar filmi çok
Somebody like...
Ken, Ken, that's right.
güzeldi.
Ken here, he watches the money for us, and he keeps the drinks on ice.
Tommy de öldü o zaman.
Arkadaşlar Tom, o zaman Tommy Vercetti ölmüş oldu.
I don't understand what I'm supposed to be doing here.
G T A altıda oynayamayacak değil mi?
Oğlum G T A altıda oyun nasıl oynuyorsun ki?
Look, it's easy. Haven't you ever seen a movie?
Adam ölmüş gitmiş.
We walk into the bank, we wave the gun around,
Arkadaşlar neden? Ryan öldüler çünkü öldü diye.
Başkası canlanırsa bok gibi olur.
and leave very rich men.
Tommy Vercetti çünkü arkadaşlar bizim yani G T A'da şu anda yok. Öldü yani. Şu an Tommy kaç yaşındaydı ölmeden önce?
Ee, ee. Ana üç kişi çeteler anasını satayım. Arkadaki de ayı.
Tommy kaç yaşındaydı arkadaşlar ya?
Unuttum. Bunu biz biniyoruz. Tommy sürüyor.
Tommy şu anda öldü yani arkadaşlar.
Fil nerede lan bu arada? Aa, fil de geliyor anam.
Fil. Yok mamut.
Hillary de geldi.
Yok mamut geldi arkadaşlar hadi. Mamutlar benimle arar mamut. Şşt. Mamut. Binsene lan öyle koskos gidiyor. Şurada bir tane zırh vardı da o zırhı almam lazım, bekleyin.
Şimdi bunlar da kalkacak. Ha, Burak da onu yapmış. Anam bunlar da kalkıyor diyor.
Bak şimdi.
Bak şimdi. Hepsi kalkacak bakın izleyin. Burak da diyordu şimdi bunu bak bak. Bin bir.
Şurada zırh var.
Aha kalkmadılar lan. Bak şimdi bak geri zekalılık var. Anam bunlar geri zekalı he valla.
Tommy, Hillary's taking up too much room.
E ne yapalım yer kaplıyorsa Allah Allah. Yer kaplıyor diyor ya.
Yer kaplıyor.
Ben diyor yer kaplamıyorum diyor. E ne yapalım Hillary kaplıyor. Bunlar dedi ki Burak mal bunlar diyor. Vallahi mal.
Yer kaplıyor.
Ulan Tommy arabadan iniyor. Bunlar oturuyor. Tommy binince bunlar arabadan iniyor. Ne kadar düz mantık.
Yani şey ee, taksinin niye gidiyoruz arkadaşlar?
Vallahi ya.
Çünkü balkon soy soyuyoruz ya onun yüzünden.
E taksinin müziği yok ki. Kaufman değil bu. Ha Kaufman olmayınca müziği oluyor. Kaufman olunca müzik çıkmıyor. Ne kadar mantıksız. Saçmalık az. Zaten arkadaşlar şimdi e, G T A'nın müzikleri, radyoları telif attığı için biz bunu mecbur. E,
Az önce o videoda YouTube eğer telif atarsa sıçarım onu. Neyse.
aferin buradan çok güzel bir gönderme oldu.
Rockstar Games bak burada dört gigabayt RAM'lerini de söylüyorum, lütfen dört gigabayt yap şunu ya. Rockstar Games.
E şimdi bunun en düşüğü sekiz gigabaytlık olduğu için o yüzden böyle o zaman hiç oklarım dört olduğu için kasmıyor.
Evet ee, yaparız.
Neyse.
üç üç definitive edition gelecek sözleri söylüyorum. Şunu seriyi izlensin öyle değil mi?
Şey bizim yüzümüzü çekmiyordur değil mi webcam'e?
Çekiyor lan, yeşil ekran var.
Hayır hayır oyunun kendisini de çekiyor mu?
Sarı var. Evet çekiyor.
Evet doğru.
Evet bakalım. Sen öyle sanıyorsun o zaman, sen öyle san.
Aha geldik lan. Allah çorba olmuş lan her yer.
<laughs> Bekle arkadaşlar. E S C'yi basın şöyle.
Yine aynısı oldu Allah kahretsin. Neyse neyse git git tamam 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 geldik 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 sıkıntı değil.
Çamurlu yollardan gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Çamurlu yol.
E ne yapalım dört gigabaytlık bilgisayardan ancak bunu beklersiniz.
Keşke klasik moda alsaydık oyunu. Keşke öyle bir şey olsaydı.
He iki RAM'lik bilgisayar da hiç yarışmıyoruz. Rüyamda görürsünüz. Tamam abi in. İn arabadan.
Hah, düzeliyor yavaş yavaş.
R two!
Binsene lan arabayı <laughs> diyor diyor. Allah'ım bunlar ne kadar düz mantık zeka. Oğlum binsene de.
Yan.
Kaydı durdur ya.
Bunlar arkadaşlar mantık zekaları sıçılmış.
Daha düzelmedi.
Bastım.
Okay, Tommy, okay.
Bakalım diyecek. Düzeldi evet.
Tamam. Ha garajı açacak bak şimdi, garajın açılmasına bak Allah.
Evet açtım.
Allah'ım böyle garaj mı açılır ya?
Arkadan bas. Lan oğlum garajın açık gidiyorsun lan.
Silahlar varmış abi.
Şşş, duruşa bak, duruşu duruşa.
E bir şey almadık gittik.
Evet silahlar yok.
Tamam bu o zaman gidelim.
Kıyafetleri aldık o zaman demek ki gizli örgütten o zaman. Gizli gizli kıyafet.
on üçüncü Cuma filmi. Allah'ım El Banco Porto Grande.
İspanyol Bankası.
Evet İspanyol var. El Branco. <laughs> Bırak da okurken birazcık zorlandı ha vallahi.
Burak oyunda izle, Burak oyunda.
El Branco falan. Neyse tamam ya, sıkıntı değil falan filan. Ana on üçüncü Cuma altı vay vay.
Vay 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 Tommy yakışmış ama bu dakika arkadaşlar Tommy'ye çok yakışmış ha. Eski versiyonda Tommy'ye çok yakışmış değil mi o? Tommy'ye yakışmış mı böyle?
Evet.
Hele şu arkadakileri yakışmamış iplelere. <laughs> To-
E neyse tamam bir şey olmaz, o sıkıntı değil de.
Oradan arkadaşlar o kıyafet bir gönderme yapılmış.
This is a raid!
on üçüncü Cuma filmi var ya ondan.
Rockstar Games'te evet. Ondan gönderme.
Allah'ım. Nobody move. Kimse hareket etmesin.
Bu bir soygundur. Hayır.
Evet bu bir soygun.
Burak oyunda ne diyor? Yatın lan aşağı şerefsiz. <laughs>
Oğlum ateş etme lan manyak.
Ateş edilmek intro sahnesindeyiz.
He.
E herkes böyle durdu. E, poz mu verecekler?
Fotoğrafınızı çekin. üç, iki, bir.
Çıkın.
Nobody move!
Bir daha dedik lan.
Everybody up against that wall!
Ha. Herkes diyor duvara diyor girsin diyor.
Duvara çarptılar.
Wilco Roger.
Wilco, roger that.
Rico,
Come on Cam.
hadi bakalım.
Ayağını kaşıyor Tommy, ne yapsın? Abi ne yapacağız biz şimdi? İlk Allah belanı vermesin. <laughs> Emir ateş etme. Salak, o zaman ateş et ki daha güzel olur.
Salak dur. Lan. Oo!
Geber.
Topundan sıkarım seni. Dur şu silahı alalım da ne olur ne olmaz.
Abi şeye benzedik lan. Asansör asansör asansör. Asansör çık.
Gel lan oraya şerefsiz. Şu an oyun kasmıyor. Maşallah dilimi ısırayım.
Diğeri nerede lan? Fil nerede? Fil aşağıda kaldı.
Aşağıda onları koruyor.
Oha.
Dilimi ısırayım maşallah.
Ağzına tükürdüm mü çocuğu?
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Şey çıktı oradan. Ateş şeyi çıktı ha.
Bu bizim bilgisayarda oluyor ya. Ya it's playing.
dokuz milyon. Oo.
dokuz bin ya.
Fleming, Fleming ne demek lan?
Olay hiç. Emir senin okuman mı yok?
dokuz yüz.
Hayır dokuz bin.
dokuz bin dolar. Orada mı?
üç tane sıfır var. Eğer o bir sıfır gitse dokuz yüz olur.
Abi bankadaki bütün paraları söheceğiz. Banka soygunu da yaptık. Allah ne diyeyim, ne yapsın, ne etsin. Çok komik bir durum. Gerçekten. Hmm.
Bir dakika. Onun silahı böyle simsiyahsa bizim silah niye gri?
Oyunun bug hatasına girmiş. Ne yapsın?
Evet, hala bekliyoruz.
Escape'e bassana. Hmm. Tamam aç.
Evet.
Ne yapmak lazım?
Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir şey bulacağız. Manager'ı bulacağız. Menajer var ya, menajer. Menajer mi?
Müdür işte, müdür müdür. Bu müdür demek manager. Boss patron, karıştırmayın ha bu arada. Nerede lan bunun şeyi?
Buralardadır.
Gerizekalı Elif. Aa, S'ye baksana, dolar S'sine.
Ben.
G T A sana neresi aklıma geldi lan? Geber oç.
Geber lan.
O pislik herif nerede?
Zırh var.
Hazır. Nerede o?
Burak oyunda yüz elli oluyordu arkadaşlar. Niye bizde yüz elli olmuyor? Eski Vice'de oluyordu da.
Oğlum manyak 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 manyak. Can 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 can.
Bu da zırh var. Görmedim onu ben.
Şş, öldürme onu.
Yok öldürmem, gel. Böyle silah tutucu geliyordu. Niye gelmiyor lan bu?
Yanına yaklaş.
Ve burada olması lazım bu sahne.
Normal yanına gitsene, ayak uzakta duruyorsun. Heh. Ha yanına git, bir de adamın iki metre uzaklığında.
Bir dakika kaydı dur, bir dakika kaydı durduralım.
Sen uzağa kaçıyorsun he.
Heh, arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce o olmadı. Heh.
Okay, okay, just don't shoot.
Okey, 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 just touch it.
Tamam gel, sıkarsan ölürsün.
Gel. Bu adam kudurmuş arkadaşlar.
Adama sıkarsan fail olursun.
Böyle adam kudurmuş abi. Bura, bura efendim de adam kudurmuş.
Ya adamı bekle sala.
Geliyor o, geliyor. Adam kudurmuş bildiğiniz gibi.
Asansöre çık. Asansöre bin lan. Gel buraya pislik herif. Girsene. Lan adam gir. Allah cezanızı vermesin ha.
I said nobody move!
Tipe bak, tipe tipe. Oğlum o dişler ne lan?
Yanlış olmuş.
<laughs>
Bıyığı varmış da bıyığı çıkmış. Neyse tamam, adamın... Ana adam ölmüş. Geldik kanka.
İzleyin şimdi. Bakın.
It's on a time lock.
Tamam aç kilidi bakayım. Aç lan kilidi. İnşallah bizim videomuzu çekiyordur bu.
As well give up now.
Hell, I can bypass the time lock.
Pay, bypass.
Anahtar yok.
Bypass.
Ha, anahtar olursa diyor iyi diyor. Bizim anahtara ihtiyacımız var.
Just need your key code and we're good.
Olursa iyi diyor. K anahtar demek. Bir de kod.
Kod key yani kod anahtarı. Allah tam beri sinirli bakıyor ha.
Hayat. Burada kalın diyor. Anything need.
Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil.
Yoksa sen ölürsün diyor.
I'll be right back.
Ne yapacağız oğlum?
Ne bileyim vallahi sırtını kaşıyor bu geri zekalı.
Aşağı mı iniyor? Ne yapıyor?
Evet.
Fil nerede lan?
Fil adamları koruyor.
Ne yapacağız? Hii, sıçtık boku yedik. Aspirin yazsan öleceksin. Leava meyalone yaz. Ne yapacağız?
Filin yanına git.
I told you not to touch that alarm!
Bir dakika geliyorlar arkadaşlar.
Beni vurdu lan.
Yanlıştı burada.
Hani Leo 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 yazsana.
Dur şimdi SWAT'larla çatacağız. Fail olmasın.
Ha ha tamam.
Hadi gel.
Gelin lan. O zaman zırh bul, zırh. Zırh bul.
Zırh yok.
İyi öyle, öyle dikkat et o zaman. Hadi be ya. Geleceksiniz gelin kardeş. Ne yapacağız ya?
Bir dakika arkadaşlar.
Kaydı. Yes.
Ben okuyorum.
Tamam.
Vice City SWAT geliyor. Yoksa diyor, yoksa son şansınızı deneyin diyor.
Surrounded?
Yok biz çıkmıyoruz. Biz öldüreceğiz.
Son şansınızı deniyor.
They're crapping themselves.
Vice City SWAT geliyor.
Güvenlikler de orada kalmış ha. Şu kadın eline, adamla kadın elini uzat.
SWAT geliyor. Tommy, what to stop it?
Okay, we got the SWAT retirement fund.
I go to the SWAT. Use the bullet, let's go out to her Harry.
Let's get out of here.
Okay, son şansınızı deneyin diyor arkadaşlar.
Neyse bizim
Son,
They're storming the place!
avukatlar kurtarır.
son şansımız ne?
Take cover!
Ne bileyim ya.
Son şansımız ne arkadaşlar? Sıkıyorsa gelin lan.
Ana! Herifler geldi lan.
Kaç. Kaç.
Çıkamıyorsun ki.
Polisler dışarıda bu arada.
Oğlum öleceksin, çık çık. Kaydı durdur da öyle yap ya.
Arkadaşlar kusura bakmayınız arkadaşlar, yapamadık arkadaşlar. Bayağı bir zorlandık. Ee, sebebi İngilizce bunu video dışı yapacağız. Özür dileriz sizden.
Takılma oldu o.
Mutlaka bunu bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ee, a, evet buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yok.
O banka soygunu e, video dışı yapmayı düşünüyoruz. Çünkü e, neden diyeceksiniz, takılma falan olmuştu. Orada bir anda öldü Tommy falan bir şey oldu. Ama tabii son bölümünü sonra çekeceğiz.
Evet.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, like atmayı da unutmayın.
Me.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.